Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Kutsiye dersimizden Beyt doksan. Nisanın birine olsa vasaya, ki hatmı hace okuda nisaya, değil caiz tariki kıl vikaye, bu ihdas layık olmaz parisaya. Budur adab-ı saadat, gel gidelim, cemali bakemale seyredelim. Kadınlarla alakalı bölüm devam ediyoruz. Nisanın birine olsa vesaya, ki hatmı hace okuda nisaya. Hanımlardan birine hanımlara hatmı hace okutması vasiyet edilse, yani bir araya gelip de kendi aranızda hatim zikir halkası kurun dense, değil caiz tariki kıl vikaya. Bu caiz değildir diyor. Böylece tarikat bozulur. Tarikatı korumak için, şeriatı korumak için kadınların kendi aralarında böyle zikir halkası kurup zikretmeleri yok. Ders okurlar, sohbet ederler, kendi başına zikrederler. Bu ihdas layık olmaz parisaya. Bu icat takvalara layık olmaz. Böyle şeyler onlara doğru gelmez. Parisa takva, dindar insan demektir. Muhammed Parisa Hazretleri vardı. Kuddise sırrı o Nakşibendi Hazretleri'nin halifelerindendir. Budur adab-ı saadat, gel gidelim, cemali bakemale seyredelim. İşte büyüklerin, uluların adabı budur. Hanımlar böyle bir araya gelip kendi başına gruplaşmayacaklar. Hanımların sohbeti şeriat öğretmek için olacak. Ders, Arapça okur, ilim okur. Çünkü dinini öğrenmek her Müslümana, değil mi? Taleb-ül ilmi ferizatun ala külli müslim ve müslimetin. Buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her Müslüman üzerine kadın ve erkek dinini talep etmesi, öğrenmesi, farzları öğrenmesi, lazım olan ilmi öğrenmesi farzdır. O özel zikirler, nafileler, ibadetlerden nafile olan kısımlar kadınlar ne yapacak bunu? Ayrı ayrı yapacaklar. Fitne olur çünkü. Bir araya geldi miydi konuşmalar, sesler, tartışmalar çoğalır. Meğer bir kamile olsa bölükte, hicapsız seyir idüp yâri sülükte, fena andan beka buldu mülükte, olur nisvanla caiz her bölükte. Teveccüh hatım idüp hakka gidelim, cemali bakemale seyredelim. Meğer bir kamile olsa bölükte, eğer cemaat içinde o kadınlar arasında olgun, kamil bir hanım olsa, hicapsız seyredip yâri sülükte, manevi yürüyüşte Mevla Teala'yı perdesiz olarak seyrediyor bir haldeyse, kalp gözü açıksa, Fena andan beka buldu mülkte, yüksek makamlarda fenadan sonra bekayı da bulmuş bir hanım ise olur nisvanla caiz her bölükte. Böyle bir hanım kadınlarla her bölükte bulunur. O kadınlara yön verebilir. Bu itimatlı hanım o kadınlara Şeyh Efendi aldığı talimatları aktarabilir yani. Böyle hoca hanımlar diyoruz. İşte şu hoca hanım sohbetine gidin, şu hoca hanım dersine gidin, şu hoca hanımın tavsiyesinden ayrılmayın gibi ne yapıyoruz? İşte o hanımları yönlendirecek hanım hocaları tavsiye ediyoruz. Rastgele ortaya çıkan kimselere takılmayın. Çarşaflıdır ama İrancı mıdır nedir? Vehhabi midir nedir belli değil. Temeli, aslını nereden ilmi aldığını, kimden irtibatta olduğunu bilmemiz lazım. Erkeklerde de aynı şekilde. Her kılıkta insan gelip insanları kandırabiliyorlar. O yüzden kaynak, bağlantı, meşrep, silsilesi sağlam olması lazım. Teveccüh hatım edip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Böyle bir kadın da teveccüh etsin diyor, hatmi hacı yapsın diyor. Tabi bu özel izine bağlı bir şeydir. Böyle kadın biz bilmeyiz zaten de onu ehli bilir. Nisadan birisi olsa eğer can, ana varsa tarikattaki nisvan, ki adabı tarikat ile beyan, bu elzemdir, bu hoştur, eyle ihsan. Tarikat sohbeti kıl gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İşte o deminki beytlerin biraz daha açığı. Nisan, Nisa, Nisa'dan birisi olsa eğer can, hanımlardan tarikat dersini talim edebilecek birisi olsa, ey canım, ey can kardeşim, dostum. Ana varsa tarikattaki nisvan, tarikata mensup olan hanımlar o hanıma gitseler, ki adabı tarikat ve ide beyan, ta ki o hanım, o diğer hanım ihvanlara tarikat dersinin edeplerini açıklasa, tabi dersi Şeyh Efendi veriyor veya onun vekilleri, erkekler veriyor da bu kadın, hanım hoca, o, o izahları, bazı izahlar yüz yüze olması gerekiyor mesela. Kafa sallama mesela var diyelim, onun yapılış şekli, tesbih tutma şekli gibi şeyler. Bunların adaplarını o kadınlara anlatacak bir hanım olsa bu elzemdir, bu hoştur, eyle ihsan. İşte bu ziyade lazımdır, hoş, güzeldir, bu iyiliği yap diyor. Kadınların daha rahat ders kağıdında yazan şeyi anlaması için yapacağı izahlar iyi bir tarikatı bitirmiş, derslerini tamamlamış, tekkenin adabını bilen, sadakatli bir hanım hoca varsa bu o arada aracı olması iyidir diyor. Evet.
Tarikat sohbeti kıl gel gidelim cemali bakemale seyredelim. İşte o halde tarikat sohbeti yap. Tarikattan anlatmak lazım. İnsan ne dinlerse gönlü ona kayar. Biraz böyle ileri derslerden, ileri işlerden, ileri makamlardan bahsedip onları yukarıya doğru cezbetmek lazım. Yukarıya doğru olacak ki insan yükselsin. Yoksa aşağıda kalır, çöplüğe döner, geriye döner. Ya. Cihanda var azizim şimdi nisvan, ki mutlak yüz ricalden hayırlı bir can. Bu nadir ama vardır sırra şayan, müşerref oldu buldu vasl yezdan. Ricalden haylı var, gel gidelim, bil gel gidelim, cemali bakemal seyredelim. Cihanda var azizim şimdi nisvan, aziz evladım, kardeşim dünyada bu zamanda öyle hanımlar var ki, ki mutlak yüz ricalden hayırlı bir can. O bir hanım yüz erkekten daha hayırlıdır. Öyle pehlivan hanımlar varmış. Bu nadir ama vardır sırra şayan. Bu böyle hanımlar azdır ama bu sırra layık olanlar var. Böyle kabiliyetliler var. Müşerref oldu, buldu vaslı yezdan. Allah'a ulaşmakla müşerref oldu, Allah'a kavuştu. Ya bak hanımlardan da böyle net pehlivanlar varmış. Erkekten yok mu? Var. Ricalden hayli var. Bil gel gidelim cemali bakımız. Erkeklerden Allah'a ulaşmakla müşerref olan bayağı erkekler var. Kadınlardan daha fazladır diyor burada. Hayli dediği için daha fazla yani. Olsun. Kadın erkek hangisi daha üstteyse, değil mi? Karı koca arasında hangisi daha yüksek mertebedeyse Cenab-ı Hak aşağıdakini onun yanına çıkaracak. İster hanım olsun, isterse kocası olsun fark etmez. Aile, yuva aynı. Orada da devam edecek. Nikah, iman ve nikah ahirette de devam edecek. Her şey bitiyor. Bak iman ve nikah bitmiyor. Ya. Nisadan bulduğum vardır bu şanda ki bir sohbet ve talimle bir anda fena buldu letaifler o anda, rical azdır aziz böyle cihanda. Terahhüm kıl nisaya gel gidelim, cemali bakemale seyredelim. Ya nisadan bulduğum vardır bu şanda. Hanımlardan şu halde, şu durumda olanları bulduğum vardır. Öyleleri bana rast gelmiştir diyor İsmet Galibi Hazretleri. Ki bir sohbet ve talimle bir anda, bir sohbet ettiğimde ve bir talim, ona der, tarikat dersini öğrettiğim anda fena buldu letaifler o anda. Hemen o anda latifeleri fena, fani olma haline geçti. Kapur, sır, kafi, afa, bu latifeler bir anda Allah'ın nurunda eriyip nur oldu. Kendi kendine zikretmeye başladı. Rical azdır aziz böyle bu cihanda. Bu şekilde erkeklerden dünyada azdır. Latifeleri bir anda terk edip fena fillah bulanlar azdır diyor. Kadınlar çünkü daha hassastır. Daha çabuk etkilenirler. O halde terahhüm kıl nisaya gel gidelim cemali bakimase. Kadınlara merhamet et gel gidelim Mevla'nın cemaline kavuşalım.
Öyle değil mi? Bütün peygamberlerin, velilerin, padişahların, halifelerin annesi kimdir? Kadındır da. Ya. Kadının değerini İslam verir. Kadın haklarıymış, bilmem neymiş. Hikaye onların hak mak diye bir şey yok. Onlar kadını reklam aracı yaptılar. Sömürü aracı yaptılar maalesef. Vitrinler onlara çalışıyor. Sokak onlara çalışıyor. Kadını sokağa dökmek için uğraşıyorlar. Şimdi ne oldu? İşte şimdi evde eve kaçıyorlar. Ya, virüs vurunca şimdi eve kaçıyorlar. Biz demedik mi arkadaş? Temizliğini güzel yap, namazını kıl. Kadının dünya işiyle işi yok. Kadın evde çocuğuna, kocasına o hizmetlere bakacak. Dışarıda fazla kalabalık gerekmez. Dışarıda kalabalık olunca araba lazım, yol lazım, şu lazım, bu lazım. Masraflar iki misli oluyor. Ya azalt masrafı, sıkıntıyı, masraf azalsın. Ricalin bulduğu sırrı, sırrı makami, nisa bulmak muhal anla kelami. Velayette kemal üzere makami, veli çoktur, nisadan yazdı cami. Ricale nispeten azdır gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Tamam, kadınlar böyle kabiliyetli ama şuna bakalım diyor, şu neticeyi size söyleyeyim diyor. Ricalin bulduğu sırrı makami, nisa bulmak muhal, anla kelamı. Erkeklerin buldukları sırları, makamları hanımların bulması imkansızdır. Sözümü anla. Çünkü erkeklerden peygamber var, kadı var, harp kumandanı var, padişah var. En zor işler erkeklere yüklenmiş. O yüzden o makamlara ulaşmak erkeklere nasip olmuş. Velayette kemal üzere makami, veli çoktur nisadan yazdı cami. Lakin kemalat velayette, velayet kemalatı var, nübüvvet kemalatı var. Velayet kemalatında kemal üzere makam bulan hanımlar çoktur. Bunu Molla Cami Hazretleri Nefahatül Uns kitabında yazmıştır. Onun son kısmında yazılmış. Ama nübüvvet kemalatı erkeklere daha çok layıktır. Çünkü erkekler Efendimiz Aleyhisselam'ın varisi oluyorlar, değil mi? Ricale nispeten azdır gidelim cemali baki kemal. İşte hanımlardan veli çoktur. Fakat erkeklere nispeten yine de azdır. Biliyorsunuz böyle evliya kıssalarında en çok erkeklerin kıssaları var, değil mi? Yine terk etme yazdığım usulü, sonra hüccet eder seni hululi. Olursun lanete ba'is vusuli, husuli, bu söz çok haktır, götürmez kıylu kali. Nisvanla ihtilat az kıl gidelim, cemali bakimale seyredelim. Yine terk etme yazdığım usulü, yazdığım usulleri, kaideleri terk etme. Nasihatlere dikkat et, onlar temel kaidelerdir. Bunlar yani seni ve cemaatini, işte hanımları koruyacak olan usullerdir. Şeriata tabi olursun, tarikatı tam yaparsın, Allah-u Teala da muhafaza eder. Eğer bozarsan, karıştırırsan Cenab-ı Hak da ne yapar? İptal eder. Sonra hüccet eder seni hululi. Bildiğin halde doğrusunu yapmazsan seni cezaya girdirir. Ya.
Hüccet delil demektir. Hulul içine sokar. Delil içine sokar seni yani. Niye şeriat geldiği halde bunu ters yaptın diye cezaya sokar. Olursun sünnete, lanete bahis husulü. Sonra yukarıda atılan nasihatleri dinlemezsen, terk edersen lanet olunmaya sebep olursun. Ya büyüklerin nasihatini dinlemeyince lanete uğrarsın. Bu söz haktır, götürmez kıylukali. Bu vaazlar haktır. Kıylukali yani dedikoduyu götürmez, itiraz kabul etmez. Tecrübeyle sabit bunlar asırlarca. Nisa, nis, nisvanla ihtilat az kıl gidelim, cemali bakemale seyredelim. O halde hanımlarla beraber bulunmayı az yap. İhtiyaç olduğu anda hemen görüşürsün, hemen ayrılırsın. Cemali bakemale seyredelim. İşte şimdi kadınlar erkekler böyle ders okuyorlar ki ilahiyatta şurada burada Kur'an kurslarında. Kadın öğretmen çocuklara, erkeklere ders veriyor. Erkek öğretmen kızlara ders veriyor. Ondan sonra elli bin türlü halt, fuhşiyat, rezillik yayılıyor. Yüz göz olunca ne olacak? Erkeklik erkeklik sönüyor. Kadınlık kadınlık ahlakı gidiyor. O ona benziyor, ona benziyor. O zaman yeni bir bozuk nesil ortaya çıkıyor. Kadın erkek bir arada bulunması ateş ile barutun bir arada bulunması gibidir. İlla ki yakar, patlar. İşte Beni İsrail'in ilk yıkılması kadınlar yüzündendir. Cenab-ı Hak bizi bu afattan muhafaza eylesin. Ailemizi, yuvalarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza eylesin inşallah. Velhamdülillah Rabbil Alemin.